Amerika Birleşik Devletleri'nde ay yeni yılı kutlamaları sırasında düzenlenen silahlı saldırıda şu ana kadar gelen son bilgilere göre 11 kişinin yaşamını yitirdiği belirtiliyor. Sayın Bolat, şimdi neler yaşanıyor? Özellikle bu olayla ilgili niçin bu olay gerçekleşti? Özellikle vefat edenlerin, ölenlerin Asya kökenli vatandaşlar olduğu biliniyor. Son durum nedir? Önce bu soruyla başlayalım efendim.
Şimdi son durum ondan bir gün sonra bu Monterey Park denen Los Angeles civarında Güney Kaliforniya'nın biraz daha kuzeyinde Half Moon Bay'de bir çiftlikte gene aynı şey oldu. 7 kişi öldürüldü bu defa. Onun biraz kuzeyinde Oakland şehrinde de aynı gece bir uyuşturucu çetesi şey oldu. Bir kişi öldürüldü. Yani bu son senelerin bir eğilimi olarak görülüyor. Çünkü benim analizim, yani bunu düzgün analiz de etmiyorlar maalesef. Yani sırf silahların serbest olmasına bağlıyorlar. O bir tarafı bu problemin. Çünkü Amerika bir kovboy devleti olarak kurulduğu için 250 sene, 200 sene önce filan onun şeyi anayasanın ikinci maddesi silahlanmayı, silah taşımayı anayasal hak olarak gören bir anayasası var. Dolayısıyla buna itiraz da çok kolay olmuyor. 50 eyaletin hemen hemen yarısında bu hak %100 olarak devam ediyor. Fakat bir sürü başka eyaletlerde bu sınırlandırılmış bir hak olarak devam ediyor. Yani açıkta taşıyamazsın ya da ne bileyim görünmeyecek şekilde taşıyacaksın ya da hiç taşımayacaksın falan şeklinde oluyor. Ondan sonra o nedenle de bu silahlanma şeyi birinci derecede rol oynuyor. Ama asıl önemli olan bence toplumsal olarak böyle bir umutsuzluk içine girmiş, çaresizlik içine girmiş ve artık kaybedeceği hiçbir şeyi kalmamış bir toplum görüntüsü olduğu için bence silahına davranabiliyor insanlar. Tabii bu son zamanlarda Asya kökenlilere olan saldırı bu işin bir başka boyutu. Ama bütün saldırılar Asya kökenlilere olmuyor. Mesela bu 11 kişinin öldürüldüğü yerde ben 2 sene yaşadım Monterey Park civarında, Glendale'de. O Monterey Park genellikle Asya kökenlerin olduğu bir yer ama saldırgan da Asya kökenli. Yani bir ırkçı bir saldırı değil. Kuzeyde olan da mesela Meksikalıların yaşadığı bir yer, Hispaniklerin yaşadığı bir yer, Half Moon Bay, tarlada çalışanların. Orada da saldırgan beyaz değil, yine kendilerinden birisi. Ama genel atmosferde böyle bir problem olduğu için, çünkü bütün dünyadaki saldırılar, silahlanmalar, silah şirketleri filan buna sebep olduğu için genel halk nezdinde de bunun yapılabilir bir şey olduğu, yani silah taşınabilir, silah kullanılabilir diye bir şey olduğu şeklinde genel bir hava yaratılmış oluyor ve o havaya ve de anayasanın hakkına dayanarak silahlanmaya izin verdiği için bu kötü bir kombinasyon oluyor. Hem atmosfer bozuk, onun yanı sıra bir de silahlanabiliyorsun. Kanun sana şey gösteriyor. Yani geçen hafta 6 yaşında bir küçük oğlan çocuğu okula silahını götürmüş annesinin. Öğretmenini vurdu. İlkokul çocuğu 6 yaşında. Öğretmenini vurdu. Yani bunların altında büyük sosyolojik ve kanuni sebepler arayıp bir şeyler yapmak lazım ama benim çok genel tahlilim toplumda böyle bir hava var maalesef. Giderek saldırganlığın falan şey olduğu, güçlü olduğu bir yer, insan ilişkilerinin giderek daha daraldığı, hele hele bu uzaktan çalışma, ofise gitmeme falan gibi, yani insani boyutu azalıyor insanların. Bizim burada da öyle oluyor elbette belli bir miktar ama orada çok daha fazla oluyor diye sözümü bağlayayım şimdilik.
Evet, Sayın Bolat teşekkür ediyoruz. Devam edeceğiz ve hemen Sayın Şimşek'e dönmek istiyorum. ABD Cumhuriyetçi Parti üyesi Sayın Saygın Şimşek. Siz şimdi Sayın Bolat'ın açıklamasını da duydunuz. Şöyle ki özellikle silahlanma sorunun çok ciddi bir sorun teşkil ettiğini ifade ediyor Sayın Bolat ve örneklerle de bunu aslında anlattı ama şimdi saldırıya baktığımızda nasıl yorumlamak lazım? Bu anlamda siz nasıl öngörüyorsunuz efendim?
Sayın Bolat tabii ki çok değerli tespitlerde bulundu ama bunlara benim tabii ki eklemelerim de olacaktır.
Lütfen.
Şimdi bu silahlanmadan daha çok efendim silah bir araçtır. Onu ateşleyen insandır. Hani araba kullanırken bile araba da bir esasında bir araçtır, bir ekipmandır. Onu kullanırken de nasıldır? İnsanlar onu ulaşım için de kullanabilir ama isterse onu bir trajedi içinde kullanabilir. Yani bunun trajedilerini de gördük. İnsanlar arabalarla, kamyonlarla insanların topluca olduğu yerlere gidip insanları öldürdüler. Burada esas önemli olan bu araçla değil, bunun altındaki yatan nedenlere bakmaktır. İnsanların yani çaresiz insan, her şeyini kaybetmiş, umudunu yitirmiş insan ne olacaktır? Adam elinde silah olmayacaktır, tabanca olmayacaktır, tüfek olmayacaktır. Eline bıçağı alır, yine böyle bir katliam yapar. Burada insanların psikolojik olaraktan geldiği noktalara bakmamız lazım. Bunların esas sebeplerini araştırmamız lazım. Psikoanaliz yapmak lazım. Ne yazık ki Amerika'da politikacılar kendi politik amaçları doğrultusunda popülist politikalar yaparaktan bu işi tabancaya, tüfeğe dayandırmaya çalışıyor. Ama bunun aslındaki esas sorun insanların psikolojik durumudur.
Özellikle Amerika'da son zamanlarda bu çok artmıştır. Gerçektir. Ama insanların bu geldiği psikolojik durumu da araştırmak gerekiyor. Bundan ben Connecticut eyaletinde yaşıyorum. Biliyorsunuz bu en büyük trajedi Sandy Hook okulunda olmuştu bizim eyalette. Birçok genç çocuk öldürülmüştür ne yazık ki. Ama bunun ek olaraktan da Dr. Petit olayı yaşanmıştı. Dr. Petit benim eşimin kişisel doktoruydu. Cheshire şehrinde polisin haberi olmasına rağmen, çünkü polis eşini alıyor, bankaya götürüyor, para çektirtiyor. O da banka memuruna haber verdirtiyor. Hani not koydu kadın. Geliyorlar. Polis müdahale etmiyor. Dışarıda bekliyor. Bu süre zarfında ne yazık ki adamın Doktor Petit'i aşağıda hırpalarken iki kişi yukarıda eşine ve iki çocuğuna tecavüz edip canlı canlı yaktıkları da gerçektir. Ve polis müdahale etmemiştir. Yani insanların kendine koruma hakkı vardır. Kimse kimsenin kendine, insanların kendi koruma hakkını alamaz. Bu Dr. Petit o zamanlar elinde kendini koruyacak bir güç olsa belki ailesini kurtaracaktı.
Evet.
Şimdi böyle bir şeyde bu işe çok yönlü bakmamız lazım ve gerçekten insanların psikolojik olaraktan çok büyük bir yıpranış içinde olduğunu, buna ek olaraktan da uyuşturucu kullanımının artışından dolayı böyle trajedilerin daha çok arttığını düşünüyorum. Çünkü insanlar artık öyle bir sanal zamana geçtik ki insanlar gerçekle sanalı veya uyuşturucunun altındaki hayatı ayırt edemez noktaya gelmiştir. Yani mesela insanlar nasıl bakıyorsunuz? Çocukluktan beri ufacık çocuklar oyun oynuyorlar, öldürme oyunları oynuyorlar. Her türlü vahşet içinde normal hale getiriyorlar. Bu çocuklar daha sonra bunu normal hale getirdiklerinde tepkisi de vahşet oluyor ondan sonra. Ve böyle trajedilere sebep oluyorlar. Bu tip vahşeti yapanların zaten çocukları, hani böyle gençlerin çoğunun zaten video oyunu bağımlısı olduğunu görüyoruz. Bu bir gerçektir. Hani buna ek olaraktan da şimdi özellikle güney sınırından çok büyük bir kontrolsüz geçiş var. Yasa dışı göçmenlerin geçişi var. Bunların getirmiş olduğu uyuşturucu var. Bu uyuşturucuların arkasında bir de yasa dışı faaliyetler var. Zaten hani bahsettiğinizde sadece bu toplu vuruşlar değil, bir de ayrıca mafyanın hesaplaşmaları oluyor. Ne yazık ki uyuşturucunun getirmiş olduğu. Amerika'da yılda 100 binden kişi uyuşturucu yüzünden ölmektedir.
Evet.
Burada biz dediğim gibi bunu detaylıca alt bas temel sebeplerini araştırıp ona göre hareket etmek lazım. Sonuç yani çözüm yasal silah hakkı olanları cezalandırmak, onların üzerine gitmek değil. Esas çözüm bunun gerçek sebeplerini araştırıp ona uygun sonuçlar getirmektir, önlemler getirmektir. Sağ olun.
Evet. Şimdi tabii Sayın Şimşek biraz işin psikolojik tarafına doğru bir aslında açıklama yaptı. Şimdi tabii diğer noktalarda var. İşte dedi ki uyuşturucu noktasında 100 bin ölüm gerçekleşiyor her yıl. Bununla birlikte mafyalaşma söz konusu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Aynı zamanda aşırı düzensiz bir göçten bahsetti. Sayın Bolat, şimdi bu başlıklara baktığımızda tabii bir taraftan da yani kişiyi teskin etme ve bu anlamda kişiyi psikolojik anlamda tedavi etme noktasında da ciddi eksiklikler olduğunu söyledi. Siz özellikle bu başlıklara baktığınızda eklemek istediğiniz bir not olur mu acaba Sayın Şimşek'in açıklamalarına?
Evet, yani bütün bunlar üstünde durulması gereken şeyler. Aslında bize de yansıması var bunların. Yani bu mesela silah taşıma özgürlüğü bizde yok elbette ama yani öteki konular, ailenin bozulması, ailenin önemini kaybetmesi, ailenin bölünmesi filan gibi konular bizi de ilgilendiriyor. Dolayısıyla Amerika'da ne olup ne bittiğini iyi tahlil edersek oradan <clears throat> biz kendimize de ders çıkarabiliriz. Şimdi 1945'ten sonra özellikle Amerikan ailesi parçalandı. Herkes, kadınlar işe gitti. Dolayısıyla o parçalanan aileden dolayı boşanmalar arttı, kadının toplumdaki yeri değişti filan. Sonra Vietnam Savaşı geldi. Amerika'nın dış müdahaleleri birer örnek oldu yetişen çocuklara. Yani bir sürü insanın annesi babası Vietnam gazisi olarak geri döndü, evsiz barksız sokaklarda kaldı. Ondan sonra ne bileyim işte 800 tane Amerikan üssü var dünyada. Mesela oralarda çalışanların çocukları bir kısmı. Yani silahın bütün kompütür, bilgisayar oyunları silahla, vurmayla, kırmayla alakalı en popüler olanları. Elbette bunların bir sonucu olacaktı ve oluyor. Yani biz kendi çocuklarımızdan da biliyoruz burada. Silahla oynamaktan erkek çocukları büyük haz alıyorlar. Bunu da teşvik edersen onun bugün oyuncağıyla oynayan yarın eline gerçeği geçince çok rahatlıkla gerçeğiyle de oynayıveriyor ve böyle oluyor. 6 yaşındaki çocuğun öğretmenini vurması gibi oluyor. Yani genel bir vahşet kültürü yaratırsan toplumunda o tepeden tırnağa herkesi etkileyecektir bence. Dolayısıyla da böyle bir çok yönlü bir problem ama bir medeniyet aşağı doğru giderken bu tür şeyler oluyor. Yani İngiliz İmparatorluğu ölürken de böyle şeyler rastlanmıştı, çok rastlanmıştı. Bizim Osmanlılar çökerken de Dünya Savaşı'nın içinde çöktük zaten. Buna benzer şeylerimiz eşkıyalık falan adı altında hatırlarsanız dağlarda olmuştu. Bence yani Kaliforniya'da 38 sene civarında yaşadım. Aşağıdan yukarı her tarafını çok iyi bilirim. Böyle bir toplumsal problemin üzerine çalışmak lazım. Yani silah kısmı da üzerine çalışmak lazım. Çünkü silah taşımayı kısmi olarak bile serbest bırakırsanız kafası bozulan bir şeyler yapma imkanına sahip olmuş oluyor. Yani elinde silahın yoksa gider duvara iki tane yumruk vurursun, sinirin geçer, kimseyi vurmazsın. Ama cebinde silahın varsa duvara vurmak yerine silahını çekip vuruyorsun. Böyle bir şey var. Çok yönlü bir problem. İnşallah altından kalkılır o toplumun şeyi içinde ama çok yönlü bakmak lazım diye düşünüyorum.
Evet, Sayın Bolat'a teşekkür ederim. Sayın Şimşek'e tekrar bir dönelim efendim. Şimdi silah oyunları gerçekten aslında Türkiye'de de çok ciddi anlamda bir sorun teşkil ediyor. Yani psikologlar ya da bu anlamda davranış bilimi uzmanları ya da bir devlet hani kuralı haline, kanunu haline mi getirilmeli onu bilmiyorum. Ancak gerçekten bu hepimizin yaşadığı bir sorun aslında. Yani kendi çocuğumuza bile işin açıkçası bu noktada laf geçiremediğimiz, sözümüzün geçmediği noktalar oluyor. Siz Amerika'da özellikle bu noktada bir adım atılıyor mu? Bir siyasetçi olarak soruyorum. Bu anlamda Sayın Şimşek ne dersiniz? Nasıl bir çözüm yolu bulunabilir acaba?
Ne yazık ki atılmıyor. İşte dediğim hani konuşmamda söylediğim gibi çözümü popülist politikalarla yapmaya çalışıyor. Ne yazık ki iki parti de bunu popülist politikalarla yapmaya çalışıyor. Ama gerçek çözüm, gerçek bunun temel sorunlarını inceleyip ona uygun çözümler getirmektir. Ayrıca her eyalette, unutmayın ki Amerika'nın her eyaleti 52 devletten oluşuyor. Yani her eyaletin kendine ait kanunları var. Silah kanunları farklı. Şimdi bir eyalette gidip rahatlıkla alıp taşıyorsunuz. Öbür eyalette bir sürü kırmızı sorun çıkartıyorlar. Yani bürokrasi engelleri çıkartıyorlar, zorlaştırıyorlar. Böyle bir şey olduğunda her eyalet kendi politikacıları, kendi popülist politikalarına göre hareket ediyor. Ama bu merkezileştirilirse, merkezi bir silah taşıma ruhsatı olacak olursa sorun olmaz. Mesela siz Connecticut'tasınız, silah taşıma ruhsatınız var, silahınızı taşıyorsunuz. Ama arabayla giderken New Jersey üzerinden geçerken polis sizi yakalarsa bu sefer sizi tutuklayabiliyor. Yani <laughs> <laughs> Böyle bir durum da var açıkçası. Esas dediğim gibi esas sorun psikolojik. Yani şimdi bakıyoruz Hollywood'a. Filmlerin %80'i 90'ı vahşet, silah. İnsanlar birbirini vuruyor, şey oluyor. Yani düzgün aile filmi doğru düzgün görmüyoruz. Ondan sonra oyunlara bakıyoruz. Oyunların %90'ı vahşet. Hani yani Call of Duty gibi, PUBG gibi oyunlar söyleyecek olursak.
Evet.
Yani insanlar aşırı vahşetli ve yaş kısıtlamasını da getiremiyorlar.
O PUBG, Sayın Şimşek, o PUBG'den hiç bahsetmeyin. Hepimizin sorunu o PUBG.
Evet.
<laughs> Maalesef.
Evet. Hatta öyle bir zamandayız ki eğer Apple tabletiniz veya tabletiniz yoksa çocuk yapmayın. Yoksa <laughs> çocuğa bakamıyorsunuz. Artık o devirdeyiz yani.
Evet. Evet, o hale geldik maalesef.
<laughs> Evet, onun kontrolünü de yapamıyoruz ondan sonra. Şimdi böyle bir şeyde çocuklar ne oluyor? Ufaklıktan gelerekten çözümü kendini ifade etmeyi vahşette oluyor. Eminim herkes şimdi ailesinde bile ufak çocuğuna ters bir şey söylediğinde, elinden tabletinizi aldığında, bir şey olduğunda inanılmaz bir sinir patlamasıyla karşılaşıyorsunuz. Yani böyle bir şeyde hatta ufak çocuk annesine babasına gelip vuruyor bile, yumruk bile vuruyor. Nasıl alırsın diye.
Hı.
Kendini yerden yere atıyor. Yani öyle bir bağımlılık haline gelmiş durumda. Burada çözüm olaraktan dediğim gibi yaş kısıtlamaları getirilmeli. Bu oyunlara eğer sen izlemek zorundaysan yaşını teyit edecek şekilde kimlik bilgisiyle ancak oyunu oynanması sağlanabilmeli. Hani çözüm olaraktan. Onun haricinde televizyonda vahşet filmleri izleyecekseniz tamam diyorlar sadece öneri için işte şu reytingde şu şeyde izlenmesi sakıncalı. Kardeşim o zaman onlara da belli bir yaş daha etkileyici ve daha zorlayıcı yaş kısıtlamalarıyla izletin. Hani gerekirse kimlik belgeleriyle izletin. Hani bu kadar istiyorsanız ondan sonra bu tip şeyleri çözmemiz gerekiyor. Ve insanoğlu olaraktan gerçekten ben inanın ürküyorum. Çünkü her şey şiddet. Yani şimdi bile Türkiye'de de eminim bu böyle, Amerika'da da böyle. En ufak tartışmada bile artık insanlar kendilerini ifade ederken çok çirkin küfürler, hakaretlerle ifade ediyorlar. Yani eskiden biliyorsunuz anne, baba hep bunlar bizim için kutsal şeylerdi. Şimdi insanlar bunları bile rahatlıkla hakaret noktasına getirmiş durumdalar. Ondan sonra ya toplumsal yozlaşma inanılmaz şekilde artıyor. Bunun tabii ki sebeplerin en büyük sebepleri tamam video oyunları, her şeyin haricinde bir de ekonomik sorundur. Yani gitgide orta sınıfın zayıflayıp, eriyip insanların zengin, fakir veya bakıma muhtaç sınıflarına gelmiş olmasıdır. Eskiden zengin, fakir vardı, orta sınıf vardı. Şimdi öyle yok. Zengin var, fakir var, biraz fakirin üstü var. Bir de bakıma muhtaç kısım var şimdi. Ve bu daha da artacak çünkü yapay zeka devrimine girdik. Yapay zeka devrimi içinde artık toplumsal yaşamdan bireysel yaşama geçildiği için artık insanları kısıtlayan toplumsal değerler de ortadan kalkıyor hareketlerine. İnsanlar bireysel yaşamaya başladılar. Tabii ki bunun etkileriyle de bu tip vahşetler ne yazık ki de artıyor.
Evet, peki. Son olarak bir de işin farklı bir boyutundan bakalım istiyorum. Az önce de sizi yayına alırken anonsumda da ifade ettim. Şimdi tabii Asya kökenli bir saldırı da konuşuluyor. Asya kökenli vatandaşlar hedef alınmış olma ihtimali göz önüne bulunduruluyor. Şimdi Çin'in ay yılı takvimine göre yeni yıl kutlamaları. Şimdi özellikle Monterey Parkı'nın %65'ini Asya, %27'sini de Latin ülkeler, Latin kökenliler oluşturuyor. Bu anlamda Sayın Bolat, bu düşünceye katılıyor musunuz? Gerçi ilk yayını açtığınızda hayır böyle bir şey yok dediniz ama ne diyorsunuz efendim? Yani özellikle Asya kökenli vatandaşlara karşı bir eylem söz konusu, bir hedef söz konusu değil mi acaba?
Yok, yani söz konusu da bu özel şeyde yok. Çünkü saldıran 72 yaşında yaşlı bir Asya kökenli, o topluma ait birisi. Dolayısıyla başka bir problem var galiba arada. Yani yalnızlıktan doğan, yaşlılıktan doğan, kimsesi yokmuş. Ben de biraz takip ettim adamın kim olduğuna dair.
Hı hı.
Sürekli gidip geldiği kendi arkadaşları, dans kulübündeki dans ettiği arkadaşları ki ona yüz vermiyorlarmış filan ondan. Ama Asya kökenlere saldırı, daha doğrusu dışlama çok eskiden beri var. Yani bir İkinci Dünya Savaşı'nda hatırlarsanız Japonları kamplara tıkmışlardı. Ondan bu yana da aslında Asya kökenlilerin işte uyuşuk oldukları, Çinlilerin ne bileyim işte uyuşturucuyla bilmem ne yaptıkları filan gibi şeyler vardı. Ama Çin Halk Cumhuriyeti'nin ekonomik bir güç olduğu 20-30 seneden bu yana Amerika'nın kendi nüfusunu teşkil eden Çin asıllılar, Çin Halk Cumhuriyeti ile alakası bile olmayanlara karşı da bir Asya kökenlere karşı bir şey gelişmeye başladı. Yani bu da ekonomi bozulunca işsiz kalanlar filan ne yapacaklardır? Bizim işimizi elinden alıyor diye Asya kökenlere saldıracaklardır. Koreliler hiç fark etmiyor da Çin'de Çinli ol, Koreli ol, Filipinli ol, çekik gözlü oldun mu Asya kökenli oluyorsun ve saldırıyorlar. Ve dolayısıyla toplumda bile ben yani Kaliforniya en liberal şeyidir, eyaletidir. Buna rağmen mesela Asya kökenliler Asya kökenlilerle evlenir, barklanır. Siyahiler siyahilerle evlenir, barklanır. Böyle bir karışma falan pratikte çok olmaz bile. Yani Başkan Obama'nın eşi de mesela Afrika kökenlidir. Çok ilginç bir şekilde. En yükseklerde o, en meşhur siyahi kökenli bile ol, toplum olarak öyle bir bölünme şeyi de var. Dolayısıyla da Asya kökenlere karşı saldırı özellikle Çin Halk Cumhuriyeti'nin egemenlik ekonomide, dünya politikasında önemli bir yere gelmiş olmasından dolayı halk arasında bir alerji yaratıldı, politik olarak yaratıldı. Çünkü sürekli her gün işte Çin Tayvan'ı işgal edecek, Çin uçakları şunu yaptı, bunu yaptı falan gibilerden, ekonomimizi çalıyor, işçilerimizi çalıyorlar falan gibilerden propaganda ve haberler altında yaşıyor bu insanlar. Dolayısıyla da en küçük şeyde aynı bizim 6-7 Eylül olayları gibi bir o 1960'lardaki ona benzer bir şeyle patlamaya hazır bir el bombası gibi duruyor toplumlar ve bir şey olduğunda da bir önderlik ettiğinde de birileri patlayabiliyor. Yani ama bu olayı ona bağlamak doğru olmuyor çünkü pratikte öyle bir şey yok.
Doğru değil diyorsunuz.
Yani bu şey yapan saldırgan da Asya kökenli birisi.
Peki. Sayın Şimşek, siz bir ekleme yapmak ister misiniz son olarak?
Ben bunlara ekleme olaraktan Amerika'da birçok toplum harmoni şekilde birbiriyle yaşamaktadır. Bu da uzun süredir süre gelmektedir. Ancak dediğiniz gibi bazen gerekli, bazen bazı koşullar olduğu zaman bazı toplumlara karşı, ırklara karşı tabii ki tepki olmaktadır. Bunu önlemenin yolu da dediğim gibi bunların sebeplerine bakmaktadır. Mesela burada en büyük örnek geçen hafta Cuma günü high-tech şirketleri çok büyük şekilde işten çıkartma yaptılar. İşten çıkartırlarken çıkarttıklarının çoğu da Amerikalılar, bir de H-1B yani geçici vizeyle çalışma vizesiyle burada bulunan insanlardı. Bu insanlar çıkartıldılar. İşleri ne oldu? İşlerinin çoğunluğu ne yazık ki şimdi Hindistan'a gitmekte. 5 milyondan fazla işe alım yapmışlar Hindistan'da bir yılda. Şimdi sizin işiniz, ekmeğiniz kesilip tencereniz kaynamayıp sizin işiniz başka yere gidecek olursa siz ne yaparsınız? Şirketlerde ne yapıyor? Bunu tamamen ekonomik görüyor. Küreselleşmenin etkisiyle. Buradaki masrafının %15'ine orada adam çalıştırtıyor. Aynı kalifiyedeki. Hemen hemen aynı olmasa da yakın.
Şimdi böyle bir şeyde şirketler kar amacıyla bunu yaparken insanlar da tabii birdenbire işsiz kalıyorlar. İşsiz kalan adamın ne oluyor? Haliyle psikolojisi bozuluyor. Yani bu tip insanlar tabii ki tepki oluyor. Adam diyor ki ben niye diyor işimi diyor, o diyor ülkeye gidecek diye ben işimi kaybedeyim diyor. Yani bu da insanlarda tepki yaratıyor.
Haklı o da tabii.
Haklı. Yani bunun en büyük sebebi küreselleşme esasında bakacak olursanız. Küreselleşmenin etkileri iş kaybı, iki, toplumsal yaşamdan bireysel yaşama geçmektir. Bu bireysel yaşama geçerken de bu tip ne yazık ki trajedilere de hepimiz maruz kalıyoruz.
Evet, peki. Sayın Şimşek, çok teşekkür ediyoruz aktarımlarınız ve yayına katkınız için ve Aydınlık Gazetesi yazarı Sayın Latif Bolat Beyefendi. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bolat, yayına günlük programımıza katkınız. ABD Cumhuriyetçi Parti üyesi Sayın Saygın Şimşek. Efendim sizlere de sonsuz teşekkür ediyoruz yayına katkınız için efendim. Çok teşekkürler. Günlüğe renk kattınız.
Teşekkürler.
İyi günler diliyoruz efendim. Çok sağ olun.